Vay eniştem.
Oğlum ne bağırıyorsun lan? Görmüyor musun çalışıyoruz?
Ne kızıyorsun ya enişte? Bugün günlerden ne?
Ne?
Eniştem. Bugün bayram bayram.
Oğlum ne bayramı lan, görmüyor musun? Esnafın bayramı mı olur? Cenazesi mi olur? Çalışıyoruz burada.
Enişte ben bilmem. Ben harçlığıma bakarım. Alayım bakayım 3-5 kağıt.
Normalde sana 50 TL helalinden verecektim. Sen de bir oyun oynayacağız. 300 TL kazanacaksın. Ama kaybetme şansın da var. Kabul mü?
Enişte ben şanslı adamım. Sıkıntı yok, oynarız oynarız. Ben her türlü yolarım seni.
Burada 300 TL var. Burada boş kağıt var. Birini bire, birini ikisine koydum. Hangisini tahmin edersen onu alırsın. Ya dolu ya boş.
Enişte inanıyorum bir de. O para bir de.
Kaybettin, kaybettin. Bir de kağıt, iki de paraydı. Kaybettin.
Tüh. Enişte bugün bayram var. Şuradan bir çikolata alayım mı? Gönlünüzü
Al kardeşim al. Al kardeşim.
Hadi hayırlı bayram.
Görüşürüz.